Herkese merhabalar. Bugün ıspanaklı börek yapacağız. Artık ıspanak mevsimi geldi. Evlere ıspanak girmeye başladı. Bir ıspanak börekli tarifi yapalım. Yarım kilo ayıklamış olduğum, temizlemiş ve ayıklamış olduğum ıspanağımızı ince ince doğruyoruz. Buna hemen sotelemiş olduğum bir adet küçük kuru soğanı hemen ekliyorum. Kırmızı toz biber, karabiber ve tuz katıyorum. Ben soğanla birlikte kavurmuyorum çünkü baharatlar yanabiliyor. Yandığı için o yüzden dışarıdan katıyorum. Ve bir adet rendelenmiş patates. Patatesler çiğ olacak. Çiğ olarak ekliyorum. Bunlar böreğin içinde fırında pişerken zaten patates de pişecek. Başka peynir kullanılabiliyor. Bazıları yumurta kırılabiliyor ıspanak içi hazırlanırken. Bazen de sadece ıspanak yapılabiliyor. Eğer evinizde pırasa da varsa pırasanın beyaz köklerini de ıspanağınızın harcına küçük küçük doğrayabilirsiniz. Ben patates tercih ettim. Patates ve ıspanak son derece bir arada gayet çok lezzetli oluyor. Bu kasemizin içinde harcımızı içimizi bu şekilde hazırladık. Şimdi hamurumuzu yoğuralım. Evet, börek hamurumuz için 2 yemek kaşığı yoğurt, 2 yemek kaşığı sirke, yarım paket kabartma tozu ve 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyoruz. Bunları çırpıp hamur haline getireceğiz. Şu şekilde çırpıcımızla birlikte şöyle hemen çırpıp unumuzu ekleyip bir börek hamuru elde edeceğiz. Böreğimizi de hemen biraz hamurunu dinlendireceğiz. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Böyle bir yumak elde ettik. Şimdi biraz 10-15 dakika hamurumuz dinlensin. Açmaya başlayacağız. Ufak bir hamur elde ediyoruz bu tarife göre. Çünkü bunları böyle biraz ceviz büyüklüğünde yuvarlayıp ufak ufak açacağız arkadaşlar. Hamurlarımız dinlendi. Bu şekilde 8 beze haline getirdik. Çok fazla büyük olmayacak. Biraz daha yumurta büyüklüğünde bir bezeler elde ediyoruz. Şimdi bunları açacağız. Evet, şimdi yufkalarımızı açmaya başlıyoruz. Evet, yufkamızı şimdi açtık. Çok fazla büyüklükte olmayacak. Hemen yuvarlak. Çok büyük bir yufka olmayacak. Bunu arkadaşlar hemen sıvı yağ ile yufkamızı yağlıyoruz. Bu börekte sıvı yağ kullanıyorum ben. Yufkamızın her yerini sıvı yağ ile yağlıyoruz. Daha sonra da ıspanağını arkadaşlar seriyoruz.
Sonra da kenarlarından katlayacağız. Arkadaşlar her kenarlarından bu şekilde katlayıp ortaya doğru yuvarlayacağız. Her karşılıklı kenarı da ortada birleşecek. Yani karşılıklı iki kenar ortada birleşecek. Bu şekilde. Bu şekilde birleşecek arkadaşlar. Üzerine de yağımızı sürüp fırın tepsisinde 180 derecede pişireceğiz. Evet, 180 derecede böreklerimiz fırında pişiyor.
Evet, böreklerimiz pişti. Şu an sıcacık. Göstermek istiyorum şöyle. Hamuru çok ince olduğu için ıspanaklar artık dağılıyor, yani o derecede. İp incecik, zar gibi bir yufkasıyla beraber yiyebileceğiniz çok güzel bir ıspanaklı börek oldu. Denemek isteyenlere herkese afiyet olsun.